When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. Bakarsan gözlerime, dikkat düşme en derine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun kafana.
Normally I'd be the one to pump the brakes. The minute things get good, I cut it just in case. Like make up an excuse, put on a poker face. But ever since
When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch.
Bence her kıvırcık saçlı kızın mutlaka kullanmış olduğunu düşündüğüm Pantene ve Elidor'u karşılaştırıyoruz. Elidor yenilenmiş formülüyle yedi yirmi dört belirgin bukleler. Hadi sonucu birlikte görelim.
No. No, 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 no. Exactly.
Her yerde gördüğümüz viral olan kıvırcık saç tarağını Nastika markası çıkarmış. Hadi birlikte deneyelim. Saçımı iki parçaya ayırıyorum ve aşağıdan yukarı doğru tarıyorum. Videoda da gördüğünüz gibi saçları parça parça ayırıyor. Bu çok güzel. Aynı zamanda da sürmüş olduğunuz kremin eşit bir şekilde dağılmasını da sağlıyor. Siz de parça parça ayırarak tararsanız çok daha iyi sonuç elde edersiniz. Taradıktan sonra scrunch hareketi yapıyorum. Ve burada arkasını gösteriyorum. Kurutuyorum ve sonuç. Ben gerçekten çok beğendim. Tutam tutam ayırdı saçlarımı tel tel. Siz nasıl buldunuz ve aynı zamanda nereden alacağınızı açıklamaya bırakıyorum.
Somebody's watching me, is my anxiety.
Gamze.
Selam.
Alnında yeni saçlar çıktığı için bu durum canını sıkıyordu, ne yapabilirim diye düşünürken kahkül kes kahkül kes diyenler oldu.
Tamam, kesiyorum.
Önce saçını üçgen şeklinde ayırdı, döndürdü, biraz tedirgindi, keserken tam çene hizasında ayarlayıp kesti. Ortasının biraz daha kısa olması için iki yandan ayırıp döndürerek dudak hizasında ayarlayıp tekrardan kesti. Gamze sonucu beğendi. Peki siz nasıl buldunuz? Aşağıya anket bıraktık, değerlendirmenizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.
I got on the phone and called the girl, said meet me down at Curly Pearls for nay na na na. Nay na na na. In my high heel shoes and fancy pads, I ran down the stairs, hailed me a cab going nay na na na. Nay na na na. Nay na na na. Nay na na.
Vigo ile saçlarımı nasıl kurutuyorum? İlk olarak ısı koruyucu saç spreyi uyguluyorum. Ben saç diplerimden kurutmaya başlıyorum. En önemli adım düşük ısıda ve düşük ayarda olması. Saçlarınızın tülerip kabarmaması için ilk başta şekillendirme aşaması da çok önemli. Ben sonrasında saçlarımı sağa, sola, öne, arkaya ataraktan kurutmaya devam ediyorum. Saç diplerin kuruması çok önemli olduğu için parmaklarımla saçlarımı havalandırıp devam ediyorum. Vigo başlığını çıkartıp soğuk hava ile saçlarımı hacimlendiriyorum. Bittikten sonra saç yağımı uyguluyorum. Eğer böyle bir tarağınız yoksa parmaklarınızla da saçlarınızı hacimlendirebilirsiniz. Ve tülermeyen, kabarmayan harika bukleler.
No.
No, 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 no. Exactly.
Ben sizin yerinizde olsam ölümü değil yaşamayı göze alırım sevdikleriniz için.
Ne zırvalıyorsun sen be?